Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda müsabaka öncesi veya müsabaka esnasındaki heyecanı nasıl yenebiliriz? Bununla ilgili konuşacağız arkadaşlar. Size tavsiyeler vereceğim. Ve bu bir motivasyon videosu olarak da düşünebilirsiniz. Konuşmalarıma kulak arkası yapmazsanız, konuşmalarıma uyarsanız e, heyecanınızı yenip çok güzel, harika bir dövüşçü olabileceğinize inanıyorum ben. Videoya başlayalım. Arkadaşlar, Instagram'dan D M kutuma birçok mesaj geldi bununla ilgili. YouTube'da da videolarımızın altına birkaç arkadaşımız, kardeşimiz sormuşlar. Hocam bununla ilgili bir video, bir şeyler yapabilir misin diye. Ben de bu videoyu çekme kararı aldım arkadaşlar dolayısıyla. Öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Maçlardan önceki, müsabakalardan önceki yaşadığınız stres, böyle heyecan normal bir şey. Yani isterseniz sokak çocuğu olun. Yani sokak çocuğundan kastım böyle işte sokakta devamlı kavga eden, işte çok kavgacıyım ben falan diye geçinen tipler vardır. İster böyle bir tip olun, isterseniz de anne kuzusu, hiçbir zaman hayatı boyunca kavga etmemiş bir kişi olun. İkiniz de arkadaşlar heyecanlanabilirsiniz burada. Anne kuzususunuzdur, anladınız mı? Hiç kavga etmemişsinizdir. Maçta heyecanlanmayabilirsiniz ya da çok kavgacısınızdır. Maçta heyecanlanırsınız. Bunların hepsi normal şeyler. Kişiden kişiye göre değişen şeyler arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemeliyim sizlere. Sokakta ettiğiniz kavgayla maçtaki e, müsabaka çok farklı şeyler birbirinden. Hani e, fiziki anlamda belki aynı olabilir. Sokakta da yumruk tekme atıyorsun. E, maçta da aynı şey yapıyorsun. Ama e, maçın ortamı daha bir insanı gerer arkadaşlar. Örnek verirsek özellikle de ring insanı oldukça strese sokan bir yerdir. Tatami falan da tabii ki öyledir ama ring daha farklıdır arkadaşlar. E, hele M M A'de, U F C'deki böyle kafes mafes tarzı yerler biraz daha e, heyecanın böyle kapasitesini arttırabilir ama yine de amatör branşlara bakacak olursak e, ring daha çok heyecan yaptırabilir insana. Normal. Şimdi giriyorsunuz maça, e, ringe atladınız. Hocanız var arkanızda, üstünüzde resmi kıyafetler var, karşı rakipte de aynısı var. Ondan sonra <clears throat> hakemler var. Bir tane hakem ringin içinde, diğer hakemler masalarda falan filan böyle e, takım elbise gibi gömlek, pantolon giymişler. Daha resmi bir hal var. Ondan sonra tribünde insanlar var. Belki annen baban izliyor, böyle bir arkadaşların izliyor, bir heyecan bir şey var. Ondan sonra takım arkadaşlarım var, onlar sana bağırıyor arkadan. Hadi bravo, hadi yaparsın falan. Ne oluyor seni arkadaşlar? Geren bir ortam yani, heyecan veren. Sokaktaki kavga böyle olmayabilir. Belki adamı gözünde kestirdin. Daha önceden ben bunu yerim falan gibi yaptın. Kimsenin olmadığı bir yerde işte kavga ediyorsunuz. O sana vuruyor, sen ona vuruyorsun falan filan derken bitiyor. Karşında bu işi bilmeyen bir adam var. Sen de çok iyi kavga etmeyi bilmiyorsun diyelim. Öyle kaç baş kavga ediyorsun ama ringde öyle değil. Ringde adam bunun için antrenman yapıyor. Bunun için Ders çalışıyor yani kavga etmek için, maç yapmak için. Senin de amacın bu. Kim yenecek diye bakılan bir ortam. O yüzden sizi gerebilir. Bu çok normal arkadaşlar. Hani acaba bende bir sıkıntı mı var falan diye düşünmeyin. Öncelikle arkadaşlar e, maçlardan kaçmayın. Bunu ben söylüyorum size. Eğer ki hocanız sizde bir ışık gördüyse, yani hocanız diyorsa ki bu maça gir sen hazırsın. E, hocanızı dinleyin. Kulak arkası yapmayın yani. Hocanızın söylediklerini arkadaşlar dinleyin. Çünkü maça girmediğiniz anda bahaneleri çok oluyor yani. Benim kendi sporcularımdan da olduğu çıkıyor. Yani herkes bir değil çünkü sonuçta. Bunu tabii ki antrenörlük tecrübemiz de arttıkça bu tarz insanları, böyle bu tarz sporcuları biraz daha aza indirmeye çalışıyoruz. Gerek çevresel faktörler yani ortam, gerek işte bizim davranışlarımız falan derken e, herkesi böyle maça sokmaya daha böyle e, çalışıyoruz maça sokmaya. Tabii ki yeteneği olan arkadaşları. Şimdi ilk defa çıktığı için korkan insanlar olmuyor mu? Oluyor. Bu normal. Ama işte hocam ayağım sakatlandı benim geçen antrenmanda. Yok eve giderken bir şey oldu, burktum, çok hastayım ben maça gelemiyorum, gelmiyorum falan gibi bir şeylerle bahane yapıp da gelmediğiniz anda arkadaşlar o maçın stresi çarpı iki olacak. Yani stres balon olarak düşünün, böyle minik hani böyle bir balonken e, o maçı hadi bir şekilde bahane yaptın, şöyle yaptın, böyle yaptın, atlattın. İki ay sonra bir daha maç var. O iki ay bu sefer geçmeyecek arkadaşlar ve her geçen gün balon böyle büyüyecek. Acaba ne yapsam, geçen maça da girmedim falan filan bilmem ne diye. Eğer ki maça girerseniz arkadaşlar dayak yiyebilirsiniz. <clears throat> Kolunuz kırılabilir, burnunuz kırılabilir. Ya bunlar her sporcunun, her dövüşçünün aldığı bir risk. Futbolda bile arkadaşlar acayip sakatlıklar oluyor. Yani dövüş olmamasına rağmen dövüşten çok sakatlanılan bir e, spor yani futbol. Bunlar yani bir risk bizim aldığımız. Tabii ki inşallah böyle şeyler yaşamazsınız. Ama acı geçicidir. Atıyorum burnunuz kırıldı. Tedavisini olursunuz. Bir ay sonra, bir buçuk ay sonra tekrar iyileşirsiniz. İşte çeneniz ağrıdı, bir şey oldu, dayak yediniz. Bir ay sonra, bir hafta sonra geçer. Ama ne yapmış olursunuz? Siz o heyecan, strese atmış olursunuz arkadaşlar. Öncelikle size verebileceğim en büyük tavsiye, ne olursa olsun arkadaşlar maça girin. Yani heyecanlansanız da şu da olsa bu da olsa hani girin oraya. O böyle bir zaten işte altı dakika, dokuz dakika falan en fazla, hani her branşı kattım. En fazla dokuz dakika falan o ringdesiniz. dokuz dakikanızı harcayın. Dünya şampiyonu da gelse ilk maçınızdan karşınıza o maçınızı yapın arkadaşlar. Öyle veya böyle bitirin, yapın. Ee, o ringe adım atmakla başlıyor her şey. Yani o adımı ilk atabilirseniz devamı da gelir, çok güzel harika dövüşler olabilirsiniz. Size en büyük tavsiyelerimden biri bu. Ee, ikincisi arkadaşlar, bu heyecanlanmanızı aza indirebilecek tavsiyelerde bulunacağım sizlere.
En önemli üç tane etkenimiz var arkadaşlar. Birincisi aile, ikincisi antrenör, üçüncüsü de e, arkadaşlar, çevre. Yani aileniz size destek vermiyorsa, yapmanızı istemiyorsa, çünkü genelde böyle bir aileden baskı gelebiliyor. Bilmedikleri için, yani kendileri mesela çok antrenmanlara gelip izlemiyorlar, seninle çok ilgilenmiyorlar falan. O yaptığın işi de hani kavga gibi nitelendirebiliyorlar. Sporcular çok hani böyle bilmeyen veliler, e, anne babalar. Normal bu da tabii ki. Bunu artık sporcu olarak sizin anne babanıza anlatmanız lazım. Ben bu işi seviyorum, ben dövüşçü olacağım falan deyip hani onlara bir şekilde göstermeniz lazım. Onlar da ortamı falan gördükçe sizi desteklemeye başlayacaklardır arkadaşlar. Eğer ki onlar desteklemezse ilk darbeyi oradan yersiniz. Çünkü maça gireceksiniz, işte anneniz istemiyor mesela. Ya bir yerini kırdıracaksın sen, sen işte başına bir iş alacaksın, şöyle de böyle de. İşte bu nedir? Sizi strese sokar. Eğer ki anne babanız derse ki oğlum sen yaparsın, kızım sen yaparsın, işte senden ben bekliyorum, ne olursa olsun yenmen önemli değil ama sen gir bakalım yaparsın falan. Bunlar nedir? Sizin o heyecan balonu dedik ya, stres balonu, onu biraz daha azaltacaktır. Daha böyle bir güvenle gidersiniz. İkincisi arkadaşlar hoca. Şimdi bazı hocalar dengesiz olabiliyor. Yani çevreden gördüklerimiz, yani bizim kendi tecrübe edindiklerimiz. Ee, yani sporcuya nasıl davranması gerektiğini bilmiyor. E sizin mahallenizde bir tek o adam vardır, onun salonuna gidiyorsunuzdur. Şimdi bunlarda yapacak bir şeyiniz olmayabilir. Oralarda sizde bitiyor olay. Yani bunun farkına varıp arkadaşlar ona göre davranmanız lazım. Dediğim gibi bazı hocalar dengesiz olup nasıl davranacağını bilmiyor sporcuya ve sporcuyu böyle geriyor, strese sokuyor. Sen işte yapamazsan seni atarım salondan, şöyle de böyle de. Belki onu motive etmek için söylüyor ama bu sporcuda çok kötü bir anksiyete yaratır, yani stres yaratır. Ulan yenemezsem acaba hoca beni atacak mı salondan falan gibisinden. Ve bunlara arkadaşlar hiç takılmayın yani sporcu olarak. Siz zaten gerçekten iyi bir sporcuysanız, yani iyi bir sporcu olma yolunda gidiyorsanız, hedefleriniz doğrultusunda hani kafanız kalbiniz bu yönde gidiyorsa, yeni başlamış olsanız bile eğer ki hani böyle bir adam varsa, böyle aptal bir hocanız varsa zaten onu bırakın, başka bir e, salon bulursunuz kendinize. Bu gerçekten sizi işte etkiler arkadaşlar. Buna dikkat edin. Hani eğer hoca böyle diyorsa biraz maç zamanları hocadan biraz böyle işte çok ikili diyaloğa girmemeye çalışın. Hani illaki maça gireceksiniz, yapacak bir şey yoksa. Ee, en önemli etken de arkadaşlar, takım arkadaşları, çevre. Yani bu neden en önemlisi? Anne hadi ben evden gidiyorum deyip gidebilirsiniz. Ya da hoca kendi arkadaşları vardır, hocalar vardır, onlarla konuşup. Ama arkadaşlarınız her zaman yanınızda arkadaşlar. Yani hele ki böyle e, takım halinde gidiyorsanız, ki genelde maçlara takım halinde gidilir. Yani tek başınıza e, böyle ben hadi maça gidiyorum olmaz. En azından iki kişi, bir kişi böyle yanınızda olur. Çok kalabalık giden takımlar var. Yani ben de sporcularımı olabildiğince kalabalık götürmeye çalışıyorum. Hepsini böyle bir arada maçlara adapte etmeye çalışıyorum.
Şimdi benden ayrı kalıyorlar. Annelerinden babalarından ayrı kalıyorlar ama hep bir aradalar sporcular. Çünkü kantine gidiyor beraber. İşte tuvalete gidiyor beraber. Soyunma odasına gidiyor beraber. Bahçeye gidiyor, hava alayım diyor beraber. Eğer ki burada arkadaşlar iyi bir arkadaşınız varsa kafa olarak böyle e, işte motivasyon olarak yüksek, sizi de yükseltir. İlk maçınız olabilir. Hiç maça çıkmamış olabilirsiniz. Çok e, korkan biri olabilirsiniz maçtan. Çok panik yapan biri olabilirsiniz ama o arkadaşlarınız sağlam arkadaşlarsa sizi bir anda Rambo'ya çevirebilirler yani. Motivasyon çok önemli, kafa. Şimdi adam der ki ya sen yaparsın işte, bak antrenmanda şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun, aynı şey çocuğa bak sen bunu yersin. Şöyle de böyle derse ne oluyor sizin? Bir anda kendinize güveniniz geliyor arkadaşlar. E, yalnızlık ve e, bu yani kötü arkadaşlar bunu etkiliyor, olumsuz etkiliyor. Eğer ki tam tersi de olabilir ki genelde tam tersi oluyor çoğu yerde. Profesyonel olana kadar işte sporcular bu tarz şeyleri böyle engel bunlar aslında birer birer. Bunları aşağı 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 belli bir yere getiriyorlar kendilerine ve öyle profesyonel oluyorlar. Eğer ki arkadaşının stres manyağı, değişik bir insansa böyle motivasyonu düşük, normal hayatta çay kahve iç böyle on numara biridir belki. Çok güzel bir dosttur arkadaşlar ama maçta adam çok stres yapıyorsa yanındakileri de stres yapmaya başlatıyor. Örneğin böyle hani tuvalete gidiyorsun. Oğlum çok heyecanlıyım ben ya. Ben ana yenilirsek ne yapacağız? Ya yenilirsek, ooo nasıl ya, ya dayak yersek bilmem ne yaptığın zaman yanında Badr Hari de olsa Badr Hari de bir böyle şey yapar yani. Ulan acaba yenilir miyim falan böyle bir düşer. Yani böyle bir adamın yanından uzak durun arkadaşlar. En önemli tavsiyem bu size. Eğer ki yakın ben e, konuşmayı kesin demiyorum bu adamla. Yani normal antrenman yaparsın, eve gidiyorsundur, okulda sınıf arkadaşın normal. Ama maç anında uzak durun. Yani duymayın onun kelimelerini madem öyle diyor. O öyle bir arkadaşın varsa da bu videoyu izlesin arkadaşlar. O da öyle olmaktan vazgeçsin, kendine güvensin. Böylelikle daha iyi bir performans sergilersiniz. Şimdi antrenmanda çok iyi uçuyorsun, kaçıyorsun, sertsin ama maçta dediğim gibi o psikolojik etmenlerden dolayı sanki böyle ayaklarında tekme atacaksın, ayağında yirmi kilo bağlı gibi ayağın kalkmaz falan böyle. Hani bu tamamen psikolojik arkadaşlar. Ne kadar çok motive olursan o kadar böyle e, o şeylerden uzak kalırsın ve ilk maçını, ikinci maçını yani ilk başlardaki maçlarını böyle böyle e, kolay atlatırsın arkadaşlar. Bu motivasyon süreci de, bu böyle uyum sağlama süreci de çok fazla uzun sürmez. Bir diğeri de arkadaşlar kendinizi motive edebilecek şeylere daha çok sarılın. Maç öncesi ısınmalarda, ne bileyim maça gidiş anında, maçtan bir önceki gün. Ee, sevdiğiniz müzikleri doldurun mesela kulaklığınıza, ısınırken, e, yolda giderken bunları dinleyip olaya böyle kendinizi verin, aktarın. Hani böyle arkadaşlarla makara kukara o yapayım deyip böyle eğer maç kafasından çıkıp da başka bir kafaya giderseniz bu sefer maçınıza Az bir zaman kala, örneğin bir saat kala, iki saat kala, yarım saat kala, hadi oğlum ısın, maçın var senin dedikleri zaman panik böyle patlarsın panikten. Panikten ölürsün yani. Çünkü o kafada değilsin, kendini hazır hissetmiyorsun. Ya ben hazır değilim moduna girersin. Neden? Çünkü arkadaşlarınla makara kukara yaptın. Bir saat takıldın orada. Gittin orada gevşedin, burada gevşedin. Yani sporculardan da en çok böyle hani stres makinesi olan tipler bu tiplerden çıkıyor. Ee, çok böyle makara yapan bir tipsen bile maçta kendini maça ver. Çünkü birazdan gireceksin, dayak yiyeceksin orada. Yumruk ve tekme yiyeceksin. Bunlara arkadaşlar e, alışman lazım. Kafanı alıştırman lazım. Eğer orada sen neyin neyle karşılaştığını bilirsen ne yaparsın? Daha rahat bir maç çıkartırsın. Bunlar önemli şeyler. Ee, en önemli tavsiyeme de şimdi geçiyorum arkadaşlar. Rahat olun. Yani e, takmayın çok fazla kafanıza. Dünyanın sonu değil. Yeri geliyor dünya şampiyonu maçı oluyor. Yani, yani yenerse dünya şampiyonu olacak adam. İşte bir yapamıyor, edemiyor, yeniliyor. Bu dünyanın sonu değil. Çalışırsınız. Öbür seneye bir daha yaparsınız. Hele ki bu bahsettiğim e, olaylar da ilk maçına çıkacak arkadaşlarımız için. Yani ilk maçınızdan kimse sizi dünya şampiyonu yapmaz. Bir e, böyle bir Badr Hari olmazsınız ilk maçınızdan. O yüzden rahat olun. Antrenmanlarda hocanın dediği şeyleri yapın. Yenilin, yenilin, çok önemli bir şey değil bu ama hocanın istediği şeyi gösterin. Ben de sporcularımdan en çok bunu isterim. Yani ben diyorsam ki mesela ona sol direk, sağ direk at, bunu at. Bana onu, onu bana göstersin. Yenilsin yani. İlk maçı sonuçta. Heyecan yaptı. Yenilsin ama bana o göster- dediğim teknikleri bana gösterebilirsin. Ben de diyeyim ki ha bak bu çocuk beni dinliyor. Bu çocuk ileride çok güzel bir şampiyon olur falan. Ama sen orada heyecandan hocayı duymayıp da saçma sapan hareketler yapar kendini bozarsan olmaz. Heyecanla yapacaksın arkadaşlar. Rahat ol yani. Dünyanın sonu değil. En azından bunu düşünerek gir. Yensen de bir şey olmuyor, yenilsen de bir şey olmuyor. Her türlü tecrübe kazanıyorsun. İlk maçın tecrübe maçı. Ee, bunları söyleyebilirim size. Yani biraz uzun bir video oldu. Çok konuştum, fark edip, fark ettim ama umarım sıkmamışımdır sizlere. Bunları anlatmak istedim arkadaşlar. Bu tavsiyelerime uyarak bahsettiğim o üç önemli çevre faktörü, buna uyarak ondan sonra motivasyonunuzu yükselterek ve e, rahat olarak, yani sonuçta dünyanın sonu değil, bunu bilerek maçlara girerseniz, hazırlanırsanız e, çok fazla stres yaşamayacağınızı düşünüyorum. İlla ki yaşayacaksınız. Yaşamama gibi bir şey söz konusu değil. Bizler bile girerken, yani bak şurada Badr Hari diyorum hep önümde çünkü. Bu adamların bile röportajları var. Girerken bunlar, bu adamlar bile heyecanlanıyor yani. Anladın mı? Mesela siz giriyorsunuz ilk maçınız, kimsenin umurunda değilsiniz ama bu adam giriyor. elli bin kişinin önünde dövüşüyor. Televizyondan da doksan beş ülkeden canlı yayın yapılıyor. Yani bu adam ne yapsın? Yanlış bir teknik atsa ya da işte döner tekmeyle knockout olsa rezil olacak adam. Hani böyle daha farklı şeyler düşünüyor.
O yüzden herkes heyecan yapıyor, bunu bilin. Sadece o heyecanı maç anında bırakmaya çalışın. Yani gong sesini duydunuz, bir iki yumruk tekme attınız, orada artık heyecanı bırakıp olaya odaklanmanız gerekiyor. İşte yeni başlayan sporcular onu yapamıyorlar pek fazla. Yani o heyecan şeyiyle o heyecanı devam ettiriyorlar. İşte böyle büyük sporcular heyecanlanıyorlar ama heyecanını göstermezler karşı tarafa ve artık maç başladı mı diğer tarafa bağlantısını kesip sadece maça odaklanırlar. Böyle böyle profesyonel sporcu olacaksınız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenme yapmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Dediğim gibi böyle sorularınız olursa böyle videolar çekeriz, konuşuruz. Böyle bol bol sohbet muhabbet ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Yukarıda devamlı yazmıştım zaten on beş dakikadır. Görüşürüz arkadaşlar.